Arkadaşlar bugün arkadaşımla buluştum ve ona takas atacağım. Takas atıyorum arkadaşlar. Ve ona diyorum ki canlı yayın yapıyorum, videoyu kaydediyorum diyorum arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ona pet koyacağım.
Evet, ben de biriyle takas.
Ha, hayalet at koydum. Ben de ona merhaba diyeyim. Canlı yayın yapıyorum.
Kaydediyorum.
Seviyorum. Kaydediyorum. Videoyuna diyorum. Ondan sonra bunu onaylıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ona biraz fazla hediye verdim ama neyse olsun. Arkadaşlar şu an emoji atıyor. Ben de onu atacağım.
Ya iki tane My Melody teyzesi bile
Var.
ya.
Ne oldu?
Oy.
Bak.
Ya. Git ya.
Sen bana tilki kiti ver, ben de sana eklemeler yaparım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Ceyda'yı tekrar yapacağım. Evet arkadaşlar. Şu My Melody kedisinin suratına bakın.
Evet arkadaşlar, kaydediyorum.
Bak suratına, Ceylan gibi. Arkadaşlar Ceylan bunun suratı.
Abone ol.
Hmm, arkadaşlar takas atam.
Takas atmışken bari bir şey takas.
Kıza takas atıyorum yani.
Ben de takas yapıyorum şu an.
Nasıl? Arkadaşlar telefon hesabım geliyor.
Benim daha iki tane hediye var. Epey
Yani geliyor derken arkamdan geliyor. Şimdi o bana takas atıyor.
Mesela.
Ben de onunla takas yapacağım. Şimdi telefon hesabım ma bir tane Sultan Papağanı koyalım.
Evet, Ceyda'yı arkadaşlık arkadaşlar. Şöyle.
Ee, ay.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim efsane petim sadece dört tane var. Onları da bari göstereyim. dört derken beş. Bakın şöyle bir tane daha bundan. Efsane petim sence nasıl? Bak sadece bu kadar. Efsane petim var.
Tamam.
Hangisi daha iyi? Şu mu? Şuradan seç. Seç. Bu bu.
Uh-uh.
En değerli şu an Şimşek Pegasus. Pegasus'u. Gerisini. Şimdi. O da bana yok. İnek. Evet. Sultan Papağanı inek.
Flamingankası mı yoksa tek boynuzlu at mı?
Bir dakika.
Ha?
Ee, Bunda sende var mı?
Var binek.
Ee, peki Kaan'da mı? Bir dakika.
Hadi. Söylesene.
Verme. Sende zaten bineği var. Yani boşuna niye veriyorsun ki? O birlik ayıcığı atıyorum. Takas. Arkadaşlar şu an ben de şöyle yapayım. Ceyda? Ceyda. Ha, Ceyda buradaymış. Ya, Ceyda. Arkadaşlar ben Ceyda'yı bitirip geliyorum. Hmm. Çok leziz. Hmm, Ceyda'nın tadını aldığına göre ona bir tane eşek vereceğim. Ah. Arkadaşlar şimdi kabul ediyorum. Hmm. Videoyu kaydediyorum. Canlı yayın yapıyorum. Videoyu kaydediyorum. Canlı yayın yapıyorum.
Onun koyduğu bütün petler neredeyse benim.
Ee, ondan sonra yaygın diyorum.
Bütün hepsi bende vardı.
Yaygın istiyorum. Yaygın.
Hem de binek.
Lütfen yaygın diyorum. Çünkü yaygın koysun.
Neyse arkadaşlar, ben takastan çıkıyorum.
Tamam, kabul.
Şurada videoda.
Ben de yok.
Neyse arkadaşlar, ben şurada videoyu kapatayım.
Ee, evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun.
Umarım videomuza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Size çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşça